Minişler okyanusta iyi seyirler. Arkadaşlar videoya başlamadan önce size iki tane kısa bir şey söylemek istemiştim. Ee, birincisi arkadaşlar benim çok az e, okyanus yani deniz minişim var. İşte böyle yerlere gideceğiz. O yüzden e, mesela bazı denizde yüzen minik flamingo bilmem şey var. Onlar da maalesef ki okyanusta yüzecek. Özür dilerim çünkü çok az var olduğu için size hemen e, tanıtacağım. Ama e, göstereyim yani. İlk önce minişlerimiz yavru işte. <laughs> Böyle minişlerimiz var. Şu şekilde. E, e, mesela bu karakter canım normal kaplumbağa ama ben karakter yapacağım bunu. Bunu herkes biliyor. İşte kımışlı bunun ayakları koptu. Eskiden ablamın da ablam oynuyordu. Yani ben üç iki bilmem ne yaşındayım. E, bu da e, bir deniz duran adını bunu ama bu da olacak yüzecek. Bu ıstakoz miniş. Bu da denizlerde yüzen bir şey ama ben bunu da denizde yüzdüreceğim. O yüzden normal şeylerim olmadığım için burada kumsal bölümü çok az olduğu için böyle. Tam videoyu uzatmadan videomuza geçelim. Görüşmek üzere. Bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Artık e, bir girişle başlayacak. Görüşmek üzere. Ay, görüşmek üzere diyordum. İyi seyirler. Ay kız, buraya gelmemiz çok iyi oldu. Aynen aynen. Ah, yaz gününde o yaz yaklaşması çok güzel. Ama kışın ortasında da oluyor bazen. Evet, çok sıcak oluyor. Mesela sabahları çok sıcak oluyor. Aynen aynen. Hayatım, kızını tutturdu tutturdu okyanusa gidecek diye. Ee, neden gittiğimizi biliyoruz. Çünkü e, öğretmen, öğretmen dedi ki ya okyanus var şimdi biz okyanustan çok anlamıyoruz ya. Kızım e, o yüzden o yüzden gitmek zorundaydık ve onlar tam bilmediğimiz için o yüzden okyanusta yüzecek. Ya köpek balıkları yüzüyor, o köpek balıkları okyanusta yüzmüyor mu? Baba sen çıldırdın mı? Bir şey söyleyeceğim. Ee, buradaki deniz neden çok güvenli? Ee, es- burada çok eskiden yani bir iki bin yirmi iki bin yirmi üç arası e, burada beyaz köpek balıkları bulunuyormuş. Beyaz köpek balıkları çok saldırgan olduğu için a, e, almışlar ve çok kişi olmuş. Mesela bir on altı dur on altı değil. otuz beş kişi ölmüş. O yüzden e, onları alıp yurt dışına götürmüşler. E, en iyi balıkçılar. Hmm, anladım kızım. Ya abla hadi ya, iki saattir seni bekliyorum. Tamam bir dakika anne. Efendim kızım. Şunları çeker misiniz? Tabii kızım.
Hadi üç, iki, bir. Ay ben şunu... Uy. Ben daha kaymayacağım. Sıkıldım. Sığıyorum da ama kayamıyorum. Çok küçük bu benim için. Üf anne ya. Hı, oturacak yerimiz yok. Üf ya, kumun üstünde yatacağım. İh, ih, ih. Aa, çok güzel kaydım. Sırada okyanus. Üf ya çok sıkıldım ben burada. Istakoz da gitti. Üf. Üf, Ahtapot kardeş nerede ya? Ahtapot kardeş. on beş dakika geçer. Üf ya. Burada gezmek çok sıkıcı. Blup blup. Üf. Ne yapıyorsun ördek? Ördek? Ay sünger? Bilmiyorum. Hı. Gel sünger. Gel seninle yiyecek yiyelim. Ne yiyecek yiyoruz? Ay yanlış taraftan gittik. Ay, ay. Hmm. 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 Bu ne? Hmm? Hmm. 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 Aa, abi miniş. Hı? Ne kadar da tatlı bir miniş. Bye bye. Hmm. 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 Ay bir miniş gördüm orada. Gerçekten mi? Yemeğim yemeyebilir. Ya yemeği ne alaka ya? İnsanlar genellikle zararlı diye duydum. Ne? Ama yani o kadar değil diye duydum ama yani biz bir şey yaparsak değildi. Bize bir şey yapabilirlermiş. Ne? Gerçekten mi? Aynen. Ay o zaman bir şey demeyeyim. Bizi severlerse bir şey yapmaz. Dur gel onun yanına gidelim. Hmm.
Hı? Az önce beni sevdi. Ay ne kadar güzel patileri vardı öyle. Hmm, keşke benim de olsa. Sekiz kolum var ama benim. Onun da iki kolu var. İki saat geçer.
Bu, buzum bitmek üzere. Çıkmam lazım benim.
Ay, ay, sonunda konuşabildim. Kızım nerede kaldı? Kızım. Anne. Kızım. Anne çok güzeldi. Ahtapot sevdim. Ne? Ne? Ne ahtapot mu sevdin? Ya ben de gitmek istiyorum ya. Gidemezsin. Senin yaşına uygun değil. Bir kere sen daha yüzmeyi bile bilmiyorsun. Birinci sınıftan beri ben yüzmeye gitmeyeceğim diyorsun. Normalde yüzebiliyorsun da dibe yüzemiyorsun. Kızım gitmemiz lazım. Tamam anneciğim gidebiliriz. Ay çok güzeldi be. Karate hemen benden kaçtı. Istakoz gördüm. Ördek vardı neden olduğunu. Bir de kuğu vardı. Aa, üf. Ben de istiyorum. Keşke senin yaşında olsaydın. Daha küçük olsaydın. Öyle değil Minnoş. Hı. Bu hediye de kardeşim, ay kardeş diyorum. Ee, arkadaşım hemen için çok heyecanlıyım. Zaten saat dörtte. Saat şu an üç, iki buçuk. Evet kızım on birde geldiğimiz iyi olmuş. Hadi toparlanın gidiyoruz. Bari bu sandalyeyi bana taşıtmasaydınız. Kızlar siz gelin. Kar- Kızım sen kardeşini getir. Tamam. Gelin beni takip edin. Gel. Şu hediyeyi taşı. Üf ya. Gel. Neredesin? Buradayım. Gel bakalım.